Bu dersimizde ücretli komponent olan Page Curl komponentini inceleyeceğiz. Bu komponent Flash içerisinde internet üzerinde dergi, gazete gibi işlemleri yapabileceğiniz, yani sayfa kıvırma işlemini yapabileceğiniz komponenti bu dersimizde tamamıyla baştan sona inceleyeceğiz. Öncelikle bu komponentin kurulumunu inceleyelim. Komponenti ulaştıktan sonra ekranda gördüğünüz gibi klasörün içerisine girince karşımıza birkaç tane dosya gelir. Bu dosyalardan Flash içerisine kuracağımız dosya flipping book nokta M X P dosyası. Bu dosya üzerine çift klikleyerek Flash içerisine kurulmasını sağlayabiliriz. Üzerine çift klikleyelim. Ve Flash içerisinde komponentleri kontrol edebileceğiniz Extension Manager penceresi hemen açılır. Accept ile kabul edip OK ile komponentin kurulmasını sağlayalım. Şu anda Flash içerisine bu komponent kuruldu. Ve Extension penceresini kapatalım. Ve Flash'ımıza tekrar geri dönelim. Şu anda bu komponentin kurulu olduğunu göremiyoruz. Aslında kuruldu fakat Flash'ımız açık olduğundan dolayı bu komponentin komponent penceresi içerisinde tekrar yüklenmesini sağlayacağız. Bunu yapabilmek için hemen komponent başlığının sağ tarafında bulunan menüye kliklediğimizde Reload bölümünden tekrar komponentleri yüklemesini sağlayıp Flipping Book komponentinin ekranda görünmesini sağlarız. Bu işlemden sonra artık komponenti kullanarak işimize devam edebiliriz. Diğer dersimizde komponenti kullanarak devam edelim.